Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Dark Deception fan oyunu var arkadaşlar. Bu Dark Disillusion adlı bir oyun oynayacağız. Bakalım bu oyunda neler yapmışlar fan yapımcılarımız, onu görmüş olacağız. Hala ana oyunla alakalı herhangi bir gelişme yok. Yine bekliyoruz efendim. O zaman New Game diyerek oyunu başlatıyoruz. Buradaki karakterler daha korkunç diye düşünüyorum ya. Şimdi Casual, Intermediate. Normal. Normalde oynayalım. Burası neresi? Aa. Bir hücrede uyandık şu an. Ben kimim, neciyim, neden buradayım? Okey kanka, ama nasıl yapacağız bu işi? Yastığımızın altına falan mı koyduk? Biri bize mi bırakacak? Heh, bak dedim, bak biri bize bırakacak. Kim o? Kim o? Ben? Ha. Poşete koymuşuz. Böyle bir şey niye poşete koyduk ki? Aynen, burada parça. Parçayı yerleştiriyoruz. Parçayı yerleştirmedik. Bize geçirdik. Kendimize geçirdik. Aa, neler oluyor? Ne yaptıysak artık arkadaşlar, ketçapla beraber çok güzel bir ayin yaptık. Ne yaptığımızı bilmiyorum. Şu an oldu de. Evet, oldu. Tamamlandı. Artık daha karanlık mı hissediyoruz? E niye? O nerede? Kim? Hangi kız? Kimden bahsediyorsun oğlum? Kim o oğlum? Oo. Bir diyeceğim, bu Dark Deception fan yapımlarını gerçekten çok güzel yapıyorlar ya. Baksanıza oğlum. Vay arkadaş. Bu arada açıklama linkini bırakacağım. İndirip siz de deneyebilirsiniz. Ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Neler oluyor hayatta? Oo, geldik. Dünya, başka bir dünyaya geldik. Geleceğe mi geldik? Burası da neresi bilmiyorum işte. Araştırıyoruz işte. Think Magic. Ha, yazan. Modu yapan eleman arkadaş. Lysander diye biri programlamış. Asetler. Aa, kendi asetleriymiş. Uuu. Işıklandırma da aynı. Hepsini aynı adam yapmış. Hadi bakalım.
Buradan geçiyoruz. Orada bir şey bizi karşıladı. O ne abi? Oo, Dark Disillusion. Shift. Koş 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 koş. Yine bu bizim şey tutan arkadaş heykel. Burada da var. Aa, tabletimiz. Evet. Şimdi tabletimiz bir yere yönlendiriyor bizi. Galiba şuradan gideceğiz. Mor, mor ile gösterilen yere gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Şöyle büyütelim haritayı. Oo, o ne lan? Bir dakika, bir dakika. Bu, bu ne lan? Uçan gölge palyaço. Bu nasıl yaratık lan? Evet, sorgulama. Sorgulamıyorum ve ben devam ediyorum. Bu ne abim? Bu ne biçim yaratık? Uçan! Gidiyorum. Yanlış yol mu? Doğru yol mu? Doğru yol, doğru yol. Tamam, kurtulduk. Vazgeçti. Bizi bıraktı. Şimdi bu ne abi? Bunları buraya yerleştireceğiz galiba. Oo. Aynen. Tamam. Etraftan böyle şeyler bulacağız o zaman. Biz bunları bulurken üç tane daha varmış. üç parça daha. Bizi kovalayacak bazı yaratıkla yaratıkçıklık. Evet, burada. Ya oğlum sen nesin? Uçan palyaço musun? Nesin oğlum? Bir kendini bir tanıtsaydın keşke. Neyse, sorgulamayalım. Ben bunu alırken ölebilirim bu arada. Çiçeği buldum. Çiçeği buldum. Çiçek bulduk. Çiçek dedim de fidan yani. Çiçek dediğime bakmayın arkadaşlar. Oğlum sen beni yakalayamazsın ki. Ben senden daha hızlıyım. Daha akıllıyım. Yani bence sen benim peşimi bırak. Başka birilerini kovala. Aa bak, tipi değişti. Aa, öbür halin daha güzelmiş lan. <laughs> Tamam, bunu da yerleştirelim. Kaldı ki. Buradaki Dark Deception oyunu daha farklı olmuş lan. Yine elmas toplayacağızdır diye düşünüyorum ama. Dur bakalım. Koşuşturmaca. Eğer yani biz böyle bir şey yaptırıyor bize, iyi hoş da yani. Neden bunu yapıyoruz? Neden semboller topluyoruz? Kafamda deli sorular. Bir parça daha bulduk. Bu ne abi? Işık bilmem ne. Set ışığı gibi bir şey bulduk. Bu sefer kovalayan bir şey yok. Hadi gidiyorum o zaman ben. Buraya mı? Tamam. Son parçaya gidiyoruz abi. Elektriklenmeler var burada.
Tamam. Tamam. Son parçamı da götürüyorum abi. Abi yaratık geldi, yaratık geldi. Şşş. Görmedin ki. <laughs> Tamam, yaratığı gözükmeden bitirdik. Bakalım neler yaşanacak. bir, iki, üç. Bum. Oyunumuz kaydedildi. Oo. Portal geldi. Evet, ilk bölüm. Tamam. Bu portaldan asıl gitmemiz gereken noktaya gideceğiz. Orada da kesin elmas toplarız. Ha, gene geldi bu. Tipsiz. Kankam siz niye bu kadar tipiniz sıkıntılı? Aa. Aa. Öldü la.
Looks like I found you just in time, huh?
Aa, gene geldi abla bizim.
You know, it really is a stupid idea to be roaming around the Husklands completely defenseless.
Abla ne haber ya? Abla burada da varsın. Her yerde çıkıyorsun. Ben anlamadım ki. Teşekkür ederim bu arada yardımcın için. Oo. Ne kadar güzel bir yer. Yine şu göz kapısı var orada. Aynen öyle. Ablacım S A.
Don't worry, you're safe here.
Tamam tamam. Burada güvendeyim. Okey de ben aç da ben gideyim ya.
I am aware of your little predicament, and I can help.
Ben çok boş yapmanı istemiyorum. Hadi gideyim. Aç kapıyı ben gideyim.
But first, I need my ring.
Hocam bu zaten fan oyunu.
The Riddle of Heaven.
Nasıl bir hikaye eklemiş olabilirsiniz ki?
With my ring, I have the power to fulfill both our desires.
Tamam anladım hocam hocam. Ablacım ablacım boş yapma ben.
But it requires a little something from you first.
Hadi bay bay. Aa, boş yapma derken bir dakika.
Behind each of these portals lies a nightmare filled with cruelty and despair beyond anything you could imagine.
Oğlum adam kendine özel Dark Deception yapmış ki. Dört tane bölüm var galiba. Şaka mı bu?
Each one get it myself?
Eğer dört tane bölüm varsa bu oyun uzun olur.
<laughs> I think you'll figure that out soon enough.
Sanmıyorum ama dur bakalım, hadi hayırlısı. Gönder abi, hadi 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 hadi. İlk bölümden başlatalım. Aha. İlk bölümümüz açıldı. Bakalım nasıl bir bölümmüş. Buranın yaratığı, he, daha deminki gördüğümüz yaratıklar. Okey.
You'll need inhuman speed to break that barrier. Return to the ring altar.
Aa, speed alacağız.
I can bestow some of my power to you, with interest, of course.
Altardan. Geliyorum, geliyorum. Özel güç alacağız. Geldim hocam. Speed boost. Exit. Tamam, speed aldık. Q ve E ile power kullanabiliyoruz. Abi keşke burada kullansaydım. Tüh lan. Bir de yüklenmesini bekleyeceğiz. Bu sırada arkadaşlar siz de hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Aşağıdaki like butonuna basarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Algoritmada yukarılara çıkmamda. Ee, onun dışında arkadaşlar bir milyona da gidiyoruz. Eğer abone değilseniz aşağıdan ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Ve go. Let's go, let's go. Party. Cultist Carnage.
Ugh, this place is filthy.
Burası nasıl bir yer?
Try to find a way out.
Burası şeye benziyor. Madene benziyor. Aynen öyle.
iki bin kaç? iki yüz kırk mıydı? iki bin miydi? Evet. Aa, ayin yapanlar. Ne oluyor lan? Amen o. <laughs> Ne oluyor lan? Aa. Bu bölümün karakteri bu. Bizi aşağı attı, tamam. Bundan bununla uğraşacağız arkadaşlar. Amacımız bunun.
Get up. You should be more careful.
iki yüz kırk. Tamam, ben de bu iş. Yapıyorum.
This is the rink water.
Hadi abi, go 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 go. Lan.
However,
Teşekkürler. iki yüz otuz dokuz. Hadi bakalım. Başlıyoruz yeni maceramıza. Adım sesleri geliyor lan. Allah abicim bir dakika. Bıçaklı elemanlar. Oğlum bir de çok hızlı koşuyorlar ha. Not bad, not bad. Arkamdan bir tane psikopat kovalıyor. Bir de hızlı geliyorlar ha. Yavaş da gelme. Hocam gider misin? Polis mi çağırayım? Oğlum ben gidiyorum o zaman, bay bay. Bence atlattım onu. O iki tane oldular. Hayır hayır, karşıdan gelme. Allah geliyor geliyor. Arkamda arkamda. Geliyor. Warning warning warning. Warning. Oğlum hızlı koşuyor bunlar. Hiç de yavaş değiller. Oğlum çok hızlılar, arkamda, hemen arkamda. Go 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 go. Boom. Etkilendiler mi? Etkilendiler. Tamam. Mükemmel. G G'sin. Öldün çık. Tekrar hareketlendiler. Tamam. Ama beni görmedin abi. Sen beni görmedin, ben de seni görmedim. Herkes mutlu. Şu labirenti bitireyim de. Buralar sıkıntılı çünkü. Düzlüktekileri almak daha kolay. yüz elli tane topladık zaten şimdiye. Şuraları da alalım. Ne oluyor lan? O, o, kimdi o? Birileri konuşuyor.
Tamam, yüz tane topladık. Burayı bitirdik. Tamamen burası bitti. Yan tarafları da bitirelim. yüz otuz yedi tane ya. Toplarım ben ya. Ben bunu yaparım hocam ya. Bunu da aldık. Şuradakileri de toplayalım. Burada bir kapımız var. Oraya koşarak açacağız galiba. Gittik buradan da. Hadi bakalım hayırlısı. yüz on yedi. Eğer öldükten sonra checkpoint'ten başlatırım. Onu inşallah başlatır. Ne oluyor lan? Oh Allah!
I see you.
I see, I see you, I see you, I see you.
I'm gaining on you, mortal.
Gördüler. Kaç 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 kaç.
I can see you.
Kim gördü? Oğlum beni nasıl görüyorsun? Hile var.
Get back here.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Arkamda arkamda arkamda. Arkamda. Bas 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 bas.
You can't escape, mortal.
Kurtuldum. Oğlum onlar kim lan? Aa. Adamların başı. Boss geliyor. Patron geliyor.
Get back here.
O da bu alevli bir şeyler atıyor ya. Sıkıntılı. Kurtuldun mu? Tamam. Atlattık arkadaşlar. Hehehehehe. O adamın yanından geçtik lan. Çok hızlılar bunlar ya. Yak- yakalayacak ki.
Oh, yes. Why don't you join us?
Abi dolmuyor.
There you are.
Allah'ım arkamda. Hadi lan hadi. Bas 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 bas.
It's time for the ritual. Here I come, mortal.
Yapma abim. Yapmam abim. Tüm filmlerini izledim. Yapmayın abim.
It's time for the ritual.
Bırakın beni. Abicim sen kimsin? Bu ki bu neci? <laughs> Dayı. Dayı mı diyesek?
You can't escape, mortal.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Atlattım mı? Bence atlattım. Yes.
I know.
Atlattık. Evet. Daha sevinmeyelim. Her an karşımıza çıkabilir. Aman diyelim. otuz üç otuz tane kaldı. Başka nerede? Parça kalmadı lan. Wow.
Hocam elmas kalmadı. Elmasları ne yaptınız elmasları? Şakasız elmas kalmadı. Hocam elmaslar ne oldu? Aa. Yan tarafa geçmem gerekiyor galiba. Hadi bakalım gidelim. Hakkımızda hayırlısı. Uf. Tamam, yandan gideceğiz. Geldim. otuz. Hızı kullanmayacağım. Hızı şu an koruyacağım. Karşımda. Görmedi beni. Kaç. Nereden? Buradan. Geliyor. Şuradan gideceğim. Uh. Atlattık bunları da. on sekiz kaldı. Hayır, burada var. Bas, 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 bas.
I see you.
I see you, I see you. Nice, I see you. Ya beni bırakın, beni bırakın. Ateş etme, ateş etme. Fareye çeviriyor ha. Fare atıyor. Bir şeyler yapıyor.
Here, mortal.
Allah dibinde. Dol, dol. Hadi dol, dol artık. Dol çok. Gazla, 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 gazla.
There you are.
Gazla abi, arkamda ya. Doldur, doldur şunu, doldur şunu. Benim buraya geri, geri gelmem lazım.
Get back here.
Get back, get back. Ya ışınlanabiliyormuş.
Well, at least they got their sacrifice.
Işınlanma olayı varmış adamda. Bir, kimse bana bunu söylemedi. Neyse dur. dört hakkım kaldı. üç mü? Kaç kaldı? Kaç oldu abi? sekiz kaldı. sekiz tane abi. sekiz tane. Bak daha iki hakkım var daha. Bak yedi desek. altı beş beş. Öbür de, öbürleri nerede lan? Nerede? Gazla, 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 gazla. Okey. Şu tarafta gözüküyor son dördü. Biraz dolsun hız. Hız dolsun, tamam. Gördüm abi. Tamam, son parçalar orada. Birazcık daha dol. Yapacağız bu sporu. Yapacağız abi. Tamam. Tamam, hepsi burada. Son kalan parçalar burada abi. Son dört. Bir. iki.
There you are.
Geldik dayı. Dayı geldi.
It's Time for the ritual.
That's it. Now get back to the ring piece.
Bitti ki, bitti ki. Go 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 go. Peşimdeler mi? Bıraktılar. <laughs> Yaptık. Yaptık. Yaptık bu sporu. Ne oldu lan gençler? Bayıldık bu arada biz. Niye bayıldık? Ne oluyor? Ana. Rüya mı görüyoruz biz şu an? Aa, rüya görüyoruz. Ben de The Ink Machine'e geldik şu an. <laughs> Şaka şaka. Ayşe. O kim lan? Heh, aldık şey parçayı.
I've had enough of your little games, mortal.
Ne diyorsun, ne diyorsun dayı, ne diyorsun?
You'll never leave this place.
Dayı çok çirkinsin ya.
I'll make sure of it myself.
Vallahi bak çok çirkinsin gerçekten.
<laughs> It's time for the ritual!
Ritüel başlatıyor. Ne oluyor lan? Haydi kaçacağız, kaçacağız. Portala kaçacağız.
Now, all we need is a sacrifice.
Şimdi naneyi yedik. Kaç abi kaç.
Care to volunteer?
Kim gönüllü olur?
I can see you.
The pentagrams seem to be the source of his power.
Get back here, mortal.
Get rid of them.
Bu ne?
First, you'll need to break those chains if you want to destroy them.
Ne? Ne destroy? Ne destroy'u? Dur anlayamadım dur.
Well, at least they got...
Anladım hocam. Buraya mı ateş ettireceğim ben onu? Ateş et lan. Bir daha. Gönder. Ne oldu?
You don't know what you're doing!
Oldu mu? Ha, yok ettik. Vallahi yok ettik.
There you are.
Devam ki. Go abi go. Şimdi sıra burada.
Get back here, mortal.
Tamam. Ritüel noktalarını...
You will pay for that.
Ya abicim dur ya.
Get back here. Ah, don't touch that.
Bunu da yok ettik, tamam. Sıra buradan. Doğru yolda mıyız? Doğru yoldayız.
It's time for the ritual.
Adam uçarak geliyor. Adam uçarak geliyor lan. Koş koş koş. Tamam, orta nokta. Geldim abim, geldim abi.
You can't escape, mortal.
Daha dört tane yer varmış bu arada.
Stop that, mortal.
Bu da gitti. Bu da gitti. Üç kaldı.
It's time for the ritual.
Dayı dur dayı. Koş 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 koş. Çok çabuk yoruluyoruz ya.
Back here, mortal.
Gördüm.
Get away from that, mortal.
Bu da gitti.
It's time for the ritual.
Abi dibimde dibimde. Hayır ölme ölme ne olur. Ateş et lan. At lan bunu da.
You don't know what you're doing.
Bu da gitti. Son kaldı, son kaldı. Son abi, son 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 son. Geliyorum hocam.
There you are.
Son bir.
I'm gaining on you, mortal.
Geliyor geliyor. Koş abi koş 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 koş. Sonuncuya gidiyoruz, sonuncuya gidiyoruz. Sonuncu zor olmaz için.
There's one more at the top of his temple. Quickly!
Quickly quickly quickly. Nereden lan? Yol yok yol. Nereden gideceğim? Quickly quickly. Abi bir şey diyeceğim. Hocam nereye gideceğim?
Death by
Canım canlarımız hepsi bitince ne olacak?
There you are.
Bir dakika. Heh, Allah'tan checkpoint var.
You can't escape me.
Adamsın hocam. Hocam kapı yok. Tapınak. Aha.
I see you.
Buldum buldum buldum. I see you, I see you, I see you. Ateş et abi, ateş et. Ateş et. Bir daha. Gönder. Bir tane daha. Adam akıllı gönderir misin? Bir tane daha istiyorum.
No! I won't let it end this way.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu artist?
<laughs>
<laughs> Ben gülmem ya.
I'll see you in hell, mortal scum.
It's all falling down.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Now get out of here, quickly!
Ne quickly?
This isn't over, mortal.
Kaç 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 kaç. Kaç abi. Yürü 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 yürü. Geliyorlar. Ben nereden geldim? Nereye gideceğim? Buradan buradan buradan. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Gaza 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 gaza. Bunlar bana yetişemez ki. <laughs> Kaçtım ki hocam. Bu yılan ne lan? Yılanlandın. Oğlum kaç tane geliyor lan peşimden?
Yürü abi, yürü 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 yürü. Ben böyle bu kadar yol gitmemiştim bu arada. <laughs> Şakasız. Oo, çık çık bitmiyor. Yapıyoruz bu sporu, yapıyoruz. Geldim geldim. Gördüm portalla, yürü. Yeah. Yeah. Beş defa öldüm arkadaşlar, olsun ama yine güzel not aldık. Yine bak A rank aldık arkadaşlar. Bence güzel oynadık. Mükemmel. on numara beş yıldız. Level dört olduk direkt. Burada bitti mi yoksa devamı var mı? Devamı var mı? Varsa helal olsun derim yani açıkçası. Yine scoreboard arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş puan aldık. Adamlar üç bin üç yüze kadar çıkmış. Maşallah. Ablacım yeni bölüm açacağım mı?
Admit you did very well.
Açmayacaksın değil mi?
And you got rid of that damned heretic in the process.
Bence devamı yoktur.
Now chop chop, the next nightmare awaits.
Çaça. Aa, devamı var. Adam devamını yapmış. Helal lan sana. Valla buradaki fan yapımı, mod yapımcısına buradan selamlar olsun. Gerçekten adam kendine özgü. Güzel bir oyun yapmış. Bravo. O zaman biz bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümü de, sonraki bölümü de eğer güzel bir like alırsak, eğer siz de isterseniz tabii ki de arkadaşlar, devamını getiririz. Birileri çığlık atıyor. Ne kadar güzel bir ortam. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için arkadaşlar. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de sizden şöyle bir beş bin like bekliyorum. beş bin like geldiği anda yeni bölüm anında gelecektir. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.